Başlangıçta yüz otuz yaprağı bulunan bir defter, baştan belirli sayıda yaprağı önlü arkalı çizgili, kalan yaprakları ise önlü arkalı karelidir. Kuzey bu defterin baştan yirmi, sondan on yaprağını daha önce kullandığı bir defterden koparıyor. Sonra defterin tam ortasını açtığında aşağıdaki gibi soldaki sayfanın çizgili, sağdaki sayfanın ise kareli olduğunu görüyor. Buna göre defterin başlangıçtaki kareli yaprak sayısı kaçtır? Şimdi eğer defterin tam ortasından böyle ayırdığında bu taraftakileri kareli, bu taraftakileri çizgili görüyorsa demek ki kareli yaprak sayısıyla çizgili yaprak sayısı eşit şu an. Ama kopardıktan sonra. Peki kaç sayfa koparmıştı? Baştan yirmi sayfa koparmıştı. Şuraya yazalım. Sondan da on sayfa koparmıştı. Öyleyse kopardığı toplam sayfa sayısı otuz. Bu da defterin tamamının yüz otuz olduğunu soruda vermişti. yüz otuzdan otuz sayfasını kopartırsak geriye yüz sayfa kalır. E, yüz sayfanın da yarısı çizgili, yarısı da e, kareli. Demek ki burada elli sayfa var. Burada da elli sayfa var. Toplam yüz sayfa oldu. Bu taraftan yirmi sayfa koparmıştık, yüz yirmi. Bu taraftan da on sayfa koparmıştık, yüz otuz. Ve şu an tam ortasında olduğunu biliyoruz. Peki başlangıçta kareli yaprak sayısı, yani bize şurayı soruyor. elli artı on, cevabımız altmış olmalı. Demir bir çubuğun her iki tarafına özdeş disk şeklindeki kütlelerin yerleştirilmesiyle meydana gelen alete halter denir. Görsel birde verilen her iki tarafına özdeş birer tane disk yerleştirilerek meydana gelen halterin kütlesi yüz elli kilogramdır. Görsel ikide ise her iki tarafına kütlelerin gri disklerin kütlesinin on kilogram fazlasının yarısına eşit olan mavi diskler ve kütleleri gri disklerin kütlesinin on kilogram eksiğinin üçte birine eşit olan sarı diskler yerleştirilerek meydana gelen halter verilmiştir. Görsel ikide verilen halterin kütlesi de iki yüz yetmiş kilogrammış. Buna göre gri disklerin her birinin kütlesi kaç kilogram verilmiş, kaç kilogramdır diye sorulmuş. Şimdi benim çözüm yöntemim ne olacak bu soruda? Gri disklere X diyeceğim. Bir tane gri diski. Bize zaten gri diski soruyor. Ağırlığını. Bunlara X diyeceğiz. Tabi burada bir de ihmal edilmemesi gereken şu halterin demiri var. Bir de bu demirin ağırlığı var. Dolayısıyla ikisinin toplam ağırlığı yüz elli kilogram gelmiş. Bunun ağırlığına ne diyelim mesela? Buna da Y diyelim, demirin ağırlığına da. Burada ise yine X'ler var, gri diskler var, yine ortadaki demir var, Y var. Toplam ağırlığı ne gelmiş bunun? Bununki de iki yüz yetmiş kilogram gelmiş. Bu mavi disklerin bir tanesinin ağırlığı da gri disklerin bir tanesinin ağırlığının on fazlasının yarısı. Yani buna da ne demem gerekiyor? X artı on bölü iki demem gerekiyor. Aynı şekilde burada da var. X artı on bölü iki kilogram. Sarılar ise gri disklerin ağırlığının on eksiğinin üçte biri. Yani buna da x eksi on bölü üç kilogram diyeceğim. Buna da x eksi on bölü üç kilogram diyeceğim.
Şimdi peki denklemi nasıl kuracağım? E, denklemi şöyle kuracağım. Eğer ben bu yüz elli kilogramdan bu iki tane diski çıkartırsam neyi bulmuş olurum? Bu demirin ağırlığını bulmuş olurum. Burada da aynı şekilde iki yüz yetmiş kilogramdan, yani toplam ağırlıktan buradaki üç ağırlığı ve buradaki üç ağırlığı çıkartırsam yine demirin ağırlığını bulmuş olurum. İkisinde de aynı demir çubuk kullanıldığı için bu iki, de, iki denklemi de birbirine eşitlediğimde denklem ortaya çıkmış olacak. Yani aslında bu y'yi çok da kullanmıyoruz. Ne yapacağım şimdi bakın, demirin ağırlığını bulmak için toplam ağırlıktan iki tane griyi çıkarttım. İşte bu bana şu demirin ağırlığını verdi. Burada da iki yüz yetmişten çıkartacağım. Neyi? Buradaki toplam ağırlığı ve buradaki toplam ağırlığı. Tabi bunları bulurken biraz cebirsel işlemler yapmamız gerekiyor. Bu üçünü toplamam gerekiyor. Şu üstte toplayayım. X eksi on bölü üçü yani sarıyı artı maviyi x artı on bölü ikiyi bir de griyi. Üçünü toplayacağım. Sonra bir de burada aynısı olduğu için iki ile çarpacağım. Toplarken burayı iki ile yani paylarını eşitliyorum. Burayı üç ile, burayı da altı ile genişletiyorum. Ne yapar? iki x eksi yirmi artı üç x artı otuz artı altı x yaptı. Paydamız ne yaptı peki? Paydamız ise altı yaptı. Düzenlersek on bir x artı on yapmış oluyor değil mi? on bir x artı on bölü altı. Yani bu bir taraftaki ağırlık. Bir de bunu iki ile çarparsak iki çarpı on bir x artı on bölü altı. O zaman iki ile çarpmak yerine şu altı ile sadeleştiririm. Paydamız üç olur. on bir x artı on bölü üç. Öyleyse iki yüz yetmiş kilogramdan yani toplam ağırlıktan bu disklerin ağırlıklarını çıkartırsam on bir x artı on bölü üçü bana ortadaki demirin ağırlığını verir. Bu ikisinde de aynı demir kullanıldığı için bunlar birbirlerine eşitlenecek. Şimdi bu denklemi çözmek için x'li olanları bir tarafa, normal sayıları bir tarafa toplamak istiyorum. Yani iki yüz yetmiş burada dursun. yüz elliyi karşıya eksi yüz elli olarak geçirdim. Sonra eksi on bir x artı on bölü üç var ya, bunu karşıya geçirdiğimde artı olur. on bir x artı on bölü üç. Sonra burada da eksi iki x var zaten. Hepsinin paydasını üç yapabilirsiniz. O zaman paydaları yazmayabilirsiniz veya içler dışlar çarpımı da olur. Burası on bir x artı ondan altı x çıkarsa o zaman beş x artı on kalır. Paydamız üç. Bu tarafın da paydasını üç yapalım. iki yüz yetmişten yüz elliyi çıkarttık yüz yirmi. üç ile genişletirsek üç yüz altmış bölü üç. Paydaları yazmıyorum. Sonra on karşıya geçti üç yüz elli. Her iki tarafı da beşe böldük. X yetmiş bulundu. Biz neye x demiştik? Gri disklerin bir tanesine. Bize de zaten gri diski soruyor. Cevabımız B seçeneği olmalı.
Bir el kantarının eşit aralıklarla bölünmüş göstergelerindeki kırmızı ibre kantarın ucuna takılan nesnelerin kilogram cinsinden kütlelerini göstermektedir. Demek ki buradan karpuzun beş kilogram olduğunu anlıyoruz. Kalemimizi alalım. Karpuz beş kilogram. E, karpuz beş kilogramsa ve burası da on kilogram gösteriyorsa demek ki kavunla narın toplamı da beş kilogram olmalı. Soru okumaya devam edelim. Narın kütlesi kavunun kütlesinin bir kilogram eksiğinin üçte birine eşitmiş. Buna göre kavunun kütlesi kaç kilogramdır? Arkadaşlar kavuna x dersek eğer, narın kütlesi de kavunun kütlesinin bir kilogram eksiğinin üçte birine eşitmiş. X'in toplamlarını beşe eşitleyeceğiz. Burada payda eşitlersek üç x artı bir x daha dört x eksi bir bölü üç yapar. Burası da eşittir beş bölü bir dersek içler dışlar çarpımından dört x eksi bir eşittir on beş yaptı. Eksi biri karşıya geçirdik, on altı yaptı. Her iki tarafı dörde böldük. X de buradan dört bulundu. Bizden kavunun kütlesini istemiş. Kavunun kütlesine biz zaten x demiştik. Öyleyse cevabımız dört olmalı. Aşağıda bir oto yıkama firmasının otomobil ve minibüs yıkama ücreti tarifesi verilmiştir. Sadece dış yıkama ve iç dış yıkama fiyatları verilmiş. Bu oto yıkama firmasında gün içinde yıkanan otomobil sayısı minibüs sayısının üç katı olmuştur. Yıkanan otomobillerin dörtte üçü, minibüslerin de üçte ikisi iç dış yıkama yaptırmıştır. Diğerleri ise sadece dış yıkama yaptırmıştır. Bu oto yıkama firması bu araçlardan yukarıdaki tarifeye göre toplam bin yedi yüz altmış T L ücret toplamıştır. Buna göre kaç tane otomobile sadece dış yıkama yapılmıştır deniliyor. Şimdi burada e, toplam yıkanan minibüs sayısına x dersek, örneğin minibüs sayısı x tane olsun. O zaman otomobil sayısına da üç katı olduğu için üç x tane yıkanmış dememiz gerekiyor. Fakat şöyle bir problem var. Şimdi yıkanan otomobillerin dörtte üçünü bulmam şu an e, kolay değil. Çünkü dörde bölündüğü zaman kesirli olacak. O yüzden ben en başta bu üç x ifadesi de dörde bölünsün diye, hem de üçe bölünsün diye, şu x'in de üçe bölünmesi için ben başlangıçtaki yıkanan minibüs sayısına on iki x demek istiyorum. Hem dörde hem üçe bölünsün diye. O zaman kesirlerle uğraşmamış olursunuz. Soruyu daha kısa sürede çözmüş olursunuz. Yıkanan toplam minibüs sayısı on iki x, yıkanan toplam otomobil sayısı da onun üç katı olduğu için otuz altı x olsun. Şimdi otomobillerin dörtte üçü iç dış yıkama yaptırmış. Öyleyse otuz altı x'in dörtte üçünü bulacağım. otuz altı x'in dörtte üçünü bulmak için dörde bölüyorum ve üç ile çarpıyorum. dörde bölersem dokuz x, üç ile çarparsam yirmi yedi x. Otomobillerin yirmi yedi x tanesi iç dış yapmış. Şuraya yazacağım. E geriye de dokuz x kalır otuz altı x'ten. Onlar da sadece dış yıkama yapmış olur.
Minibüslerin de üçte ikisi iç dış yıkama yapmış. on iki x'in üçte ikisini bulmak için üçe bölüp iki ile çarpacağız. O da sekiz x yapar. sekiz x tanesi iç dış yıkama. Geriye kalan dört x tanesi de sadece dış yıkama yapmış olur. Sonra toplam ödenen ücret bin yedi yüz altmışa eşitleyeceğiz. Nasıl yapacağız bakın. dokuz x tane otomobil. Her biri yirmi lira öderse toplam ödenen ücret yüz seksen x yapar. İkisini çarpıyoruz. dört x yıkanan otomobil adedi yirmi beş liradan yüz x yapar. yirmi yedi x kırk liradan ne yapar? elli dört elli dört yüz sekiz yani bin seksen x yaptı. sekiz tane sekiz x elli liradan da bu da dört yüz x yaptı. Hepsini toplayalım bakalım kaç x yapacak. bin dört yüz, bin beş yüz, bin altı yüz, bin yedi yüz altmış x. bin yedi yüz altmış x eğer bin yedi yüz altmış T L'ye eşitse demek ki x birmiş. X bir olduğuna göre bize sorulan kaç tane otomobile sadece dış yıkama yapılmıştır? Bakın dokuz x otomobil demiştik. Öyleyse dokuz çarpı birden cevabımız dokuz olmalı.